Adıyaman'ın Samsat ilçesinde canlı hayvan borsası hizmete sunuldu. Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından Samsat ilçesinde ihtiyaç duyulan donatları ile birlikte modern bir hayvan pazarı inşa edilerek açılışı gerçekleştirildi. Açılış törenine Adıyaman Tarım ve Orman İl Müdürü Nurettin Kiyas, Samsat Belediye Başkanı Halil Fırat, Adıyaman Ticaret Borsası Başkanı Mahmut Fırat, kamu kurum ve kuruluş amirleri, İl Genel Meclisi üyeleri, köy ve mahalle muhtarları, bazı ziraat oda başkanları ile birçok sayıda vatandaş katıldı. Burada bir konuşma yapan Samsat Belediye Başkanı Halil Fırat, göreve geldiği günden beridir yürüttüğü çalışmalar hakkında bilgiler vererek, birbirinden bağımsız gibi görünen her bir çalışmanın aslında bir bütünün parçaları olduğunu belirtti.
Samsat'a kazandırdığımız eserlerden bir yenisinin daha açılışını yapıyoruz. Eserlerimizden ilk açılışı hayvan borsası oldu. Samsat'ta yaptığımız tüm işlerin toplamında inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla beraber çok güzel bir açılış yapacağımızı düşünüyoruz. Bugün Samsat'ta hayvan borsası, yani her yerde, bölgemizde de her yerde hayvan borsası deyince sadece canlı hayvanın alınıp satıldığı yer diye biliniyorsa, bunun yanında emlak alım satımı, kiralaması, ticari araçların alınıp satıldığı, zirai araç gerecinin alınıp satıldığı, en önemlisi insanların birbirini daha iyi anladığı, etkileşim içinde olduğu canlı bir, hareketli bir ortam. Bu ortamı Samsat'a kazandırdığımız için bu mutluluğu yaşıyoruz bugün. Pazar her hafta salı günü ilçemizde e, o yapılacak. Biz tamamıyla diğer hizmetlerimizde olduğu gibi elimizden geldiği kadar vatandaşımızdan ücret almıyoruz. Canlı hayvan borsasında hayvanını getirenden de ücret almayacağız. Ücretsiz hayvanını getirip bağlayıp gidecek, bir ücret karşılığı olmayacak. Daha önce düğün salonu için biz yine demiştik, düğün salonundaki e, salon ücreti de almayacağız, gelinlik ücreti de almayacağız. Aynı şekilde e, canlı hayvan borsasında hayvanını getirenden ücret almayacağız.
Adıyaman Tarım ve Orman İl Müdürü Nurettin Kıyas ise yaptığı selamlaşma konuşmasında Samsat ilçesinde tarım ve hayvancılık sektörüne canlılık katacak olan canlı hayvan borsasının hayırlı olması temennisinde bulunarak bu anlamda çaba sarf eden Samsat Belediye Başkanı Halil Fırat ve ekibine teşekkür etti.
İki yıla yakındır buradayım. Her geldiğimizde gerçekten Samsat e, her gün büyüyor, her gün e, gelişiyor. Biz neredeyse geldiğimiz yeri artık unutuyoruz, yeni bir yenilikle karşılaşıyoruz. Biz de e, hem çiftçilerimiz adına hem e, diğer bütün vatandaşlar adına başkanımızın bu değerli çalışmalarından dolayı gerçekten şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkür ediyoruz.
E, bu canlı hayvan e, pazarı, borsası, kesimhanesinde açılması bizim açımızdan son derece sevindirici. E, gıda güvenliği, gıda e, güvenilirliği, e, kontrolü kesim insan sağlığı açısından çok önemli. Başkanımız burada e, çok büyük bir hizmete imza attı. Bizim açımızdan da e, nezih, gerçekten sağlıklı bir yer. E, her şeyden önce kesilen hayvanlar e, burada kontrol altında olacak. Veteriner hekimlerimizin kontrolü altında olacak. Sağlıklı olmayan etler piyasaya arz edilmeyecek. Aynı şekilde pazarda da sağlıksız, hastalıklı hayvanlar yine kontrolümüzde bir şekilde geçeceği için en az da hastalık ve diğer zararların yayılması açısından başkanımız çok büyük bir hizmet sunmuş oldu.
Bu canlı hayvan pazarının Samsat'ımıza hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Güzel bir şey. Kahta'mıza da yakın. Haftanın çarşamba günleri Kahta'da, salı günleri Samsat'ta, bizim Kahta'nın çiftçiler de inşallah buradan yararlanacaklar. Bu hayvan pazarının Samsat'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diler ve Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim deyip açacaksınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu olsun.
Allah utandırmasın.
Hadi Allah hayırlı etsin, Allah utandırmasın. Allah.